Herkese selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün fındık bahçesinden videoya giriş yaptık. Abim de ileride görüyorsunuz. Fasulye yeri sürecek. Fındıkların etrafını dönecek pat pat motoruyla. Daha sonra fasulye yeri sürecek. Fasulye ekeceğiz. Şu önümüzdeki küçük fındıkların arasını sürecek. Bu büyük fındıkları sürmeyecek tabii. Şuradan başladı, bakın şu iki ocağın arasını sanırım sürecek. Aşağı tarafları sürmeyecek. Aşağı taraflarda sadece fındıkların etrafını dönecek. Alt tarafa ekecek bir şeyimiz yok. Alt tarafı kalacak yine. Sadece şu gördüğünüz iki fındık ocağının arasını sürecek ve oraya fasulye dikeceğiz. Aşağı taraflar boş kalacak. Tamamını sürmek istiyordu ama sonra vazgeçti. Aşağı tarafı boş kalacak. Etrafta bakın yeşillendi iyice. Bir haftaya kadar, on güne kadar artık yapraklar tamamen açmış olur. Ormanlar tam anlamıyla açmadı daha. Bakın şöyle ormanlar açtı ama tam açmadılar. Yapraklar yeni yeni açıyor. Hala açmayan ağaçlar da var ormanlarda. Yavaş yavaş açıyorlar. Buraya fasulyeyi biz bayramdan sonra dikeceğiz. Bugün e, Ramazan'ın yirmi dokuzu mu yirmi sekizi mi? Yarından sonra Arefe günü. Yani iki gün daha var bugünden sonra bayrama. Bayramdan sonra dikeceğiz. Şimdi sürümünü yapıp bayramdan sonra fasulye dikeceğiz.
Şimdiden hazırlığını yapıyoruz. Bayram tatili başladığı için bakın yavaş yavaş köye gelmeye başladı şehirde yaşayanlar. Bugün yarın buralar bayağı bir kalabalık olur. dokuz günlük bayram tatili olduğu için İstanbul'da olanlar veya Samsun'da şehir merkezinde olanlar köylere doğru gelmeye başladı yavaş yavaş. Bu arada kanalımı da kurtardım arkadaşlar. Diğer kanalım çalınmıştı. Bir önceki videoda bahsetmiştim. yetmiş beş bin takipçili kanalım, altı yıldır emek verdiğim kanalım çalınmıştı. YouTube'la yazışarak e, kurtardık. Çok şükür kurtarabildik. Onunla ilgili de ayrıca video hazırlayacağım. Nasıl çaldırdım sizin başınıza da gelebilir. Ben yıllardır bu işin içerisinde olmama rağmen ben bile kanalımı kaptırdım. Sizler de çok dikkatli olmalısınız arkadaşlar. YouTube kanalları çalınabiliyor. Google hesabınızı çaldıklarında, Gmail adresinizi çaldıklarında YouTube kanalınız çalınıyor. Kanalınız ne kadar büyük olursa olsun çalabiliyorlar. O yüzden tüm tedbirleri aldım diye güvenmeyin. Nasıl çaldırdığımı, nasıl geri aldığımı sizlere ayrı bir videoda bahsedeceğim, anlatacağım. Onunla ilgili de videomuz gelecek. Mutlaka onu da takip edin, izleyin. Çünkü sizin başınıza da gelebilir. Birçok yöntemle kanalları çalabiliyorlar. Ne kadar tedbir alsanız da kanalınızı kaptırabiliyorsunuz. Ben yıllardır bu işin içerisindeyim. Belki on on beş yıldır bu işin içerisindeyim ve ben bu işin okulunu da okudum arkadaşlar. Sosyal medya yöneticiliği bölümü mezunuyum ben. Ona rağmen kanalımı kaptırdım. Çalındı kanalım. Ama geri aldık. Kanalınız çalınırsa benim izlediğim adımları izleyerek sizler de kanalınızı kurtarabilirsiniz. O yüzden o videomuzu da mutlaka takip edin arkadaşlar. Bu videomuzdan sonra muhtemelen onu hazırlayıp sizlerle paylaşırım. Müsait olduğumda hazırlayacağım.
Yukarı tarafı da patates ekmiştik. Hala patatesler çıkmadı. Şöyle yakınına doğru gidelim bakalım. Sarımsaklar çıktı. Sarımsak ekmiştik burayı. Sarımsaklar ekeli bayağı oldu ama. Ne kadar oldu? Belki iki ay. İki aydan da fazla oldu. Sarımsaklar ekeli. Sarımsaklar çıktı. Patatesler de yavaş yavaş çıkıyorlar. Bakın şurada birkaç tane çıkmış. Şu patates yeni yeni topraktan çıkıyorlar. Şuralarda da var. Evet, bazı yerler çıkmış. Bazıları çıkmış. Şurada patates.
Patatesleri ekeli daha çok olmadı. Bir ay oldu mu? Olmadı galiba. Sarımsaklar da bayağı büyüdü. Abim bir defa çapalamıştı bunları. Bir aya kadar bunlar da çıkar. Patatesler, onları da çapalamak gerekir. Belki de bir aya da kalmaz. Şu alanı da fasulye dikeceğiz. Aşağı taraf boş kalacak yine.